İşte karşınızda Massey Ferguson'un yepyeni serisi sekiz S. iki bin yirmi yılının sonunda lanse edilen ve adeta şu ana kadar olan bütün ödülleri toplayan yepyeni bir traktör serisini sizler için inceleyeceğiz. Ama nerede inceliyoruz orası daha da önemli. AGCO Türkiye'nin genel merkezindeyiz ve şu anda da traktörle beraber bulunduğumuz yer bir eğitim merkezi. Sizden gelen istekleri kırmadık. Daha traktör toprakla buluşmadan önce Türkiye'ye gelir gelmez biz onun yanına Gebze'de bulunan AGCO Türkiye merkezine geldik ve bu traktörü sizler için ben de adeta A'dan Z'ye öğreneceğim ve sizlere de bu videoda tüm detaylarıyla aktarmaya çalışacağız. İşte karşınızda Massey Ferguson sekiz S. iki bin yirmi bir yılı için dünyanın en iyisi seçilen Massey Ferguson sekiz S serisini AGCO Türkiye Pazarlama Müdürü Emrah Akbaş'la beraber dış tasarımından başlayacağız. Ardından tüm teknik detaylarına kadar bu programda inceleme ve öğrenme fırsatı bulacağız. Emrah Bey, müthiş bir traktör. Ee, bu ödüllerle de tescillendi artık. Tractor of the Year iki bin yirmi bir ödülünün sahibi sekiz S serisi. Ancak bunun lansmanında bile o kadar etkileyici bir sunum yapıldı ki bununla bile ayrıca ödül alındı. Öncelikle bu tasarımın sıra dışı olmasının sebeplerini, nereden esinlendiklerini sizden dinlemekten çok memnun olacağız.
Öncelikle her şeyin merkezinde müşterilerimiz var. Müşterilerin yaptığı geri beslemeler e, ve bizlerin servis kanalıyla müşterilerimizden aldığımız feedbacklerle bu e, traktör şekillenmiş oldu. Dünyadaki tüm çiftçilerin sesine kulak verdiler. Bunlar bir filtre edildi ve bu tasarım oluşturdu. Bu konseptin ilk başlangıç noktası bu seri. Bunun ardından bu ay beş S serisinin de lansmanını yaptık. Yine benzer özellikler sunuyor. sekiz S ile başlayacak olursak öncelikle e, apayrı bir traktör bu. Yani eski bir traktörün tekrar daha geliştirilmiş bir versiyonu demek yanlış olur. Baştan aşağı yeni bir tasarım. Klasik e, kırmızı kaputumuzun üzerinde gri şeritler var. Biz buna cyber tasarımı diyoruz. Daha çok eski Massey Ferguson yüz serisinde bulunan gri kuşaklar vardı. yüz serisi traktörlerde. Bunlara bir atıf var. Neo Retro, retro tasarımı tekrar hayat veren bir tasarım bu traktörde. Yine arka çamurluklara bakacak olursak düz yapısı var. Yuvarlak hatlardan daha düz yapılı bir tasarım var. Bu da gene üç bin serisi traktörlerimize atıfta bulunan tasarımlar. Traktörde motor özellikle yeni emisyonla beraber birçok yenilik var. Kabinle motor arasında bir yalıtım var. Biz buna Protect U tasarımı diyoruz. Kabinle motor tamamen yalıtılmış vaziyette. Arası boş. Kapsül motor dediğimiz bir tasarım. Üst düzey konfor segment otomobillerdeki gürültü seviyesine yakın bir başarı var.
Mevcut günümüz en üst teknolojilerini Geçmişin beğenilen tasarımlarına çok iyi harmanlamışlar. Sadece görsel anlamda doyurmuyor. Söylediğiniz özellikler ve birazdan kabin içerisinde de detaylıca inceleyeceğiz bunları. O özellikler de eminim hem ergonomik olarak hem de kullanıcı deneyim tasarımı olarak eminim çok doyurucu olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, yani son derece ergonomik ve sade bir tasarım. Daha üst düzey e, kompleks e, paketlere kadar farklı özellik donanım paketleri sunuyoruz. Efficient, Exclusive gibi daha üst paketlerde sunuyoruz. Bir artısı da bu makinelerle artık bağlantılı teknolojiler, telemetri, hassas tarım gibi birçok özellikte daha standartize edilmiş olarak gelmeye başlıyor.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi yeni bir ürün gamı doğdu. Bu neye karşılık geliyor? sekiz S'i nasıl algılayalım, nasıl tanımlayalım?
sekiz buradaki şase boyutu, traktörün boyutuna atıfta bulunan bir e, sembol. S harfiyle de e, spekt olarak en dolu traktörlerimize verdiğimiz bir isim. Örneğin beş S serimiz çok daha yüksek özellik donanım paketi sunarken beş M serisi ondan biraz daha mütevazi gibi düşünebiliriz. E, sondaki üç rakamsa artık traktörün azami gücüne atıfta bulunuyor yeni numaralandırma sistemiyle. Bu segmentimiz bizim e, yedi bin yedi yüz S serisi segmentimizin büyük modellerinin yerine gelen bir traktör oldu. iki yüz beş beygirden başlayıp iki yüz altmış beş beygire kadar değişen dört modelimiz var. Çiftçilerimiz bunda çok daha fazlasını bulacak. Kabinin yalıtılmasıyla beraber birçok farklılıklar var. Aydınlatma paketleri özellikle geceyi gündüze çeviren e, tamamen L E D lambalar kullanılmış vaziyette. E, on altı adete kadar L E D paket e, bu traktörlerde uygulanıyor. E, ayrıca Massey Ferguson'a özel e, Massey Ferguson imzası gündüz farlarımız var. Traktörün önünde ki far sembolü e, gündüz bile seçilebiliyor. Gece de ileriden farı gördüğü zaman bir Massey Ferguson traktörünün geldiğini anlayabilecekler. Kendine has bir far tasarımıyla e, bunu sunuyor. E, hakikaten uzun çalışma günleri boyunca çiftçilerimizin rahatlıkla kullanacağı konforlu bir traktör. Zaten başarılı olduğumuz özellikleri tutmaya devam ediyoruz. Onun üzerinde birçok yeni, e, daha iyi özellikleri de üzerine eklenerek yepyeni bir seri oluşturuldu.
Evet, bu muhteşem traktörün kabinini ayrıca konuşmak lazım. Çünkü o kadar müşteri odaklı tasarlanmış ki tüm detaylarıyla şimdi Cem Bey'den dinliyoruz. Evet Cem Bey, e, şu anda ben yardımcı koltuğunda oturuyorum ama keyfim yerinde. Çünkü kabin e, yani tabiri caizse yayla gibi <laughs> oldukça geniş gerçekten. Ben kabin için e, burada hani mevcut teknolojileri, kabindeki teknolojileri, hatta şanzıman da burada konuşalım, hidroliği de burada konuşalım. Ben eğitimime başlamak istiyorum. Buyurun, söz sizde.
Yani e, aynı heyecan bende de var işin açıkçası. E, Yeni bir dizayn, yeni teknolojiler, e, traktörün e, beraberinde olan aynı zamanda. Evet, Massey Ferguson'un klasik çizginin haricinde teknolojiyi de takip eden bir yapısı var aynı zamanda. En büyük özelliklerinden bir tanesi yeni kabin tasarımı. Biz geleneksel altı direkli kabin yerine artık dört direkli kabin kullanıyoruz. Yaklaşık üç buçuk metreküplük bir kabin aslında bu.
Hem arkaya hem öne harika bir hakimiyet var. Bunun için özel tasarlanmış değil mi?
Kesinlikle ister ön ekipman kullansın, ister kombine ekipman kullansın, ister arka taraftaki kullandığı ekipmanları çok rahatlıkla görebileceği bir görüş açısına sahip. En büyük özelliklerinden bir tanesi de bu. E, traktörün motorundan bağımsız bir kabine oturuyorsunuz aynı zamanda. Bunun birçok e, aslında yararı var. Traktörü kullanırken birincisi konfor, ikincisi ses ve ısı yalıtımı minimize edilmiş.
Benim karşılaştığım en düşük desibel değerine sahip kabin, traktörde diyebiliriz. E, kaç desibel e, bunda kulağa gelen ses ölçüldüğünde kaç desibel elde ediliyor?
Kesinlikle. Kulağa gelen ses altmış sekiz desibel.
Harika. Standart testlerde elde edilen en düşük veri bu değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kullanım sırasındaki o konforu hissetmemek mümkün değil. Ben ilk kabine oturduğum andan itibaren gözüm hep detaylara takılıyor. Yani kullanılan malzemenin kalitesinden e, ele gelişine, yani ergonomiye, şuradaki deri parçası bile e, içeride sizi oldukça lüks bir arabada hissiyatına kavuşturuyor. Hakikaten tüm detayları bir lüks segment arabadaki detaylarla birebir örtüşüyor. Hatta bazı noktalarda ondan da daha iyi diyebilirim. Çünkü biraz da teknolojisini dinlemeye başlayalım sizden. Orada bir otomobilden çok daha farklı bir boyuta geçiyoruz gerçekten. Şu anda sizin kontrol ettiğiniz joystick, üzerindeki düğmeler, bunların mantıksal yapıları bir hayli güzel tasarlanmış. Ben oldukça beğendim. Detaylarını, şurada da bir ekran var mesela. Hani bu tüm teknoloji detaylarını sizden öğrenelim.
Evet. Klasik bütün traktörlerde yer alan gösterge paneli traktörün artık direksiyon ön tarafında değil. Yeni design Massey Ferguson sekiz S serisinde artık dijital V-Display dediğimiz dijital gösterge paneli traktörün A kolonunda yer alıyor. O gösterge paneli e, müşteriye birçok fonksiyonu aynı anda e, görmesini sağlıyor ve e, mevcut kullandığımız gösterge panellerinden daha da büyük kristal netliği sağlayan bir gösterge paneli.
Operatörün mesafesi bir hayli fazla, yani ulaşmak kolay değil. Üzerinden bir kontrolü yok değil mi? Sadece görüyoruz.
Sadece evet, e, adı üstünde gösterge paneli, e, evet üstünden bazı ayarlar yapmamız gerekecek.
Hı hı.
Bu ayarları da direksiyon kolonunda özel bir e, ayar tekerimiz var. Bu ayar tekeriyle biz gösterge panelindeki birçok veriye ulaşma imkanına sahibimiz.
Süper. Hı hı. Harika. Bu da çok e, fonksiyonel ve ergonomik olmuş. Oldukça beğendim. Ben e, hazır direksiyon bölümünden bir tuşu göstermişken e, buradaki yani ileri geri hareketi sağlayan, debriyajsız hareketi sağlayan bu e, shuttle'la alakalı Eski izleyiciler, beni uzun süredir takip edenler de bilir. Massey Ferguson'un buradaki yapısına hayranım. Çünkü mevcuttaki ileri ya da geri konumunu algılayabileceğiniz ve operatörün hiçbir zaman bu konuda bir tereddüte düşmeyeceği bir yapı sağlamışlar. Ama bunu da biraz daha geliştirmişler. Şurada farklı tuşlar da görüyorum.
Bu e, tuşa biz park kilidi diyoruz. E, güvenlik açısından çok önemli. Bu düğme aynı zamanda e, pnömatik fren sisteminde freni de devreye alan bir düğme. Bu düğmeyi devre dışı bırakmadan hiçbir şekilde traktörü hareket ettiremiyorsunuz.
Hatta shuttle e, bu kilitliyken hareket etmiyor.
Evet.
Çok güzel. Yani en ufak detay harika düşünülmüş.
Kesinlikle.
Tebrik ediyorum.
Direksiyonun evet art-, e, sol ayağınızda direksiyonu, e, aşağı yukarı ne yapabilirsiniz? Ayarlayabilirsiniz. Bununla beraber direksiyonun yüksekliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Direksiyonu aşağı doğru çektiğinde en alta kadar inmesini istemiyorsa ve belli bir pozisyonda onu sınırlandırmak istiyorsa altta bir ayarımız daha var.
Aslında bu bizim çalışma ayarımız.
Kesinlikle.
Tek seferde oraya gelebilmesi için.
Kesinlikle.
Yoksa o ayarı bulmaya çalışmaktansa yani bu bile ince düşünülmüş. Yine tebriklerimi iletiyorum. Bu bölüme biraz geçmek istiyorum artık. E, çünkü buradaki kontroller bir mantıksal dizilim ve hem görsel hem de teknoloji anlamında oldukça iyi tasarlanmış. Ben ilk görüşte buna hakim olabiliyorum. Ama biraz daha detaylarını dinleyelim sizden. Çünkü Massey Ferguson kullanıcılarının da alışkın olmadığı yepyeni bir tasarım, yepyeni bir teknoloji var burada.
Evet. Evet. Traktörümüz, e, öncelikle şanzımanından biraz bahsedecek olursam eğer bu tarafa geçmeden önce dört ana vitesimiz var. E, bir önceki serimiz Dyna altı olarak geçiyordu. Alt, biz, e, her vitesi altı ara vitese bölüyorduk. Şimdi yeni traktörümüzde bir kademe daha ilavesi oldu ve Dyna yediye çıktı. Yani bu şunu gösteriyor: yirmi sekiz ileri ve yirmi sekiz geri vites oranımız var. Bununla beraber bu vitesleri kontrol etmemize yarayan bir de levyemiz var aynı zamanda. Biz buna multiped diyoruz. Multiped'in amacı tek elle bütün fonksiyonlara ulaşabilme. Üzerinde neler var? Üzerinde arka bağlantıyı, arka hidroliği, hidrolik kolları kaldır, indirip kaldırma işlemi yapabileceğimiz düğmeler. Cruise kontrol dediğimiz seyir hızını sabitleme, sabitleyeceğimiz iki farklı düğme C bir ve C iki olarak nitelendiriyoruz. Hafızaya e, alınmış bir motor devri, motor A ve motor B. Bu traktörde iki farklı motor devrini hafızaya alabiliyorsunuz aynı zamanda. Sağ taraftaki mikro joystick dediğimizde bizim aslında Super Valve çıkışlarının iki tanesi elektronik olarak kullanabileceğimiz iki tane çıkışı kumanda etmemizi sağlıyor. Sol tarafta bir ayar tekerimiz, hemen onun üstünde bir ve iki olarak nitelendirilen iki farklı sürüş şeklimiz var. Aslında şanzımanda dört farklı sürüş şeklimiz var. Bu da Massey Ferguson'un yeni dizaynı. İlk kullanımda pratik yaptıktan sonra çok rahat kullanılabilecek bir sisteme sahip olacak. F bir ve F iki tuşları bize yine kullanım kolaylığı sağlıyor. Çünkü aşağıda bir sürü düğmemiz var. dört çarpı dört diferansiyel kilidi, otomatik dört çarpı dört, otomatik diferansiyel kilidi, hafızaya alınmış olan iki mo- farklı motor devri gibi birçok fonksiyonu isterseniz siz F bir ve F iki düğmelerini atayabilirsiniz. Traktörümüzde otomatik kılavuz sistemlerini sunuyoruz. Hassas tarım işlerinde kullanılmak adına. Bunun için de yine multipad'in üzerinde bir tane devreye alma düğmemiz var. Tabii ki bunun ayarlarını dokunmatik ekran üzerinden Datatronic beş dediğimiz dokunmatik ekran üzerinden yapıyoruz. Şanzımanla ilgili bir iki e, önemli e, husus var. Ondan bahsetmek istiyorum. Manuel kullanım deyince evet hem levyeden hem de multipad'den biz e, traktörümüzün tüm viteslerini değiştirebiliyoruz. Otomatik sürüş seçeneğinde de DynaVT traktörlerimizdeki özelliğe benzer bir özellikle e, ekranda, ana ekranda biz manuel moddayken vitesleri görüyoruz. Hangi viteste olduğunu ana ekrandan görebiliyoruz. Şu an mesela bir A vitesiyle e, kalkacağını gösteriyor. Otomatik modu aldığımızda biz ekranda bu defa artık kilometre görüyoruz. Hız görüyoruz. Bu şunun için önemli. Evet, ekipmanınız var ama aldığınız traktör acaba elinizde bulunan ekipmana uygun mu? İki, ekipman ve traktör uyumu çok önemli. Traktörle beraber kullanılan ekipmanın sürüm hızları çok önemli. Minimum yakıt tüketimi, maksimum tork ve performans istiyorsanız eğer bunları dikkat etmek ve riayet etmek gerekiyor. Otomatik sürüşte de hızı görebiliyorsunuz traktörde ve bu hızları sınırlandırabiliyorsunuz her viteste. Birinci viteste yedi kilometreye kadar sınırlandırabiliyorsunuz. İkinci viteste on beş kilometreye kadar, on altı kilometreye kadar sınırlandırabiliyorsunuz. Üçüncü viteste bunu yirmi dört kilometreye kadar sınırlandırabiliyorsunuz. Dördüncü viteste ise siz bunu elli, elli bir, elli iki kilometreye kadar sınırlandırabiliyorsunuz. Otomatik sürüşte de aynı DynaVT'de olduğu gibi biz sürüm hızını müşteriye sunabiliyoruz artık. Ve en büyük özelliği de aynı zamanda bu sürüş şeklinin traktörümüz bir motor güç yönetim sistemine sahip. Motor güç yönetim sistemi de en uygun hızı ve en uygun motor devrini müşterinin seçtiği hıza göre ayarlıyor. Yani siz e, vitesleri değiştirirken otomatik sürüşte motor devri birden yükselebilir. Levyeyi ileri doğru ittirdiğinizde motor devri traktörün konumuna göre çektiği e, yüke göre motor güç yönetim sistemi bunu hesaplayarak uygun e, hızda uygun motor devrini müşteriye sunacaktır. Onun için bu aynı zamanda ekonomik sağlayacaktır müşteri için. Bu çok önemli. Levyemiz e, her ileri ittirdiğinizde hangi viteste ise, örnek veriyorum birinci viteste ise her vites yedi araya ara kademeye bölünmüş durumda. Yani
Hmm, yani bizim dört ana kadememiz, yedi ara kadememiz var.
aynen öyle. yedi ara kadememiz var. A, B, C, D, E, F ve G şeklinde isimlendiriyoruz biz bunları. Ana vitesi değiştireceksek eğer, bu çok önemli. Multipad'imizin arkasında bir tane düğmemiz var. Evet. Bu düğmeye basılı tutup levyeyi ileri doğru ittirdiğimizde ana vitesleri değiştiriyoruz. Burada önemli olan şu, arazi işleri yaparken uygun seçtiğimiz vitesteki ara kademeleri değiştirmemiz. Ana vitesini değiştirmesini çok istemiyoruz. Kolçak kısmından yine çok kısa bahsedecek olursam üstünde birçok düğme var tabi. Otomatik dört çarpı dört, manuel dört çarpı dört, otomatik diferansiyel kilidi, manuel diferansiyel kilidi. Bu traktörün dönüş açısı elli beş derece. Yaklaşık yedi metrelik bir dönüş yarıçapı var traktörün. Bu hakikaten çok iyi bu traktör için. Dingil arası mesafesi bu traktörde üç metre beş santim. Bir önceki seriye göre biraz daha uzun bir traktör. Arka hidrolikte, arka bağlantıda derinlik ayarını yine kontrol edebileceğimiz bir ayar tekerimiz var. Bu hemen sağ elinizin altında.
E, istediğiniz derinliği ilk önce bir e, sınırlandırma ile seçip ayar tekini çevirdiğinizde o noktaya geldiğinizde ne yapabiliyorsunuz? Kilitleyebiliyorsunuz. Yani derinliği değiştirmemiş oluyorsunuz aynı zamanda. Bununla beraber yine opsiyon olarak sunulan traktörün e, radyo teybi, Bluetooth özelliği var. Siz bunu yine kolçaktan kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda hands-free telefon bağlantı özelliği var. Yine opsiyonel olarak sunuluyor bunlar müşteriye. Yine kolçaktan telefonunuzu açıp e, kapatma şansınıza sahipsiniz. Aynı otomobilde olduğu gibi. Traktörün tüm farlarını, çalışma farlarını, ön farı on altıya kadar çıkabiliyor çünkü bu far sayıları. E, bütün çalışma lambalarını siz Datatronic beş ekranından kontrol edebiliyorsunuz ve bunları aynı zamanda kolçak üzerinden aktif hale getirebiliyorsunuz. Bununla beraber bir diğer yenilik klima sistemi. Traktördeki klima sistemi artık geleneksel üstten üfleme yapısını bırakıp alttan ısıtma ve soğutma sistemine geçtik. Tüm klima kontrollerini bu traktörde olduğu gibi Datatronic beş ekranından yapabiliyoruz yine dokunmatik olarak. Ee, yine son olarak ekleyeceğim, e, yine bu kolçak üzerinde P T O kontrol düğmemiz var. P T O kontrol düğmesini arka kuyruk milini, eğer ön kuyruk milimizde varsa traktörde opsiyon olarak sunduğumuz bu kontrolleri de hem kolçak üzerinden, isterseniz multipad'deki atama yaptığınız düğmeden, isterseniz Datatronic beş ekranından çalıştırabiliyorsunuz. Size üç farklı çalıştırma şekli sunuyor.
Kuyruk mili hızlarını yine Datatronic üzerinden mi seçiyoruz?
Evet, kuyruk mili hızlarını Datatronic, Datatronic üzerinden seçiyoruz.
Kaç farklı hızımız var?
dört farklı kuyruk mili seçeneğimiz var. beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi, bin ve bin, e, ekonomi olmak üzere. Bu dört farklı kuyruk mili seçeneğini Datatronic beş ekranında yine, e, elektronik olarak görme şansınız var. Traktörün çamurluğundan yine, e, tek bir düğmeyle kuyruk mili devreye alabilirsiniz.
Hazır e, yeri gelmişken hidrolik bölümü de burada konuşmuş olalım. Arka bölümün tasarımını, yani e, belirli bölümlere ulaşımı da e, oldukça kolaylaşmış gördüm.
Traktörde arka hidroliklere ulaşım, e, kolaylığı sağlandı, e, yeni traktörümüzde. Bu traktörde, e, yüz elli, dakikada yüz elli litrelik bir yağ debisine sahibiz. İki farklı opsiyonumuz var. Dakikada iki yüz beş litre. E, bir opsiyonumuz da iki yüz beş litre Eco. iki yüz beş litre Eco yeni bir sistem, yeni bir teknoloji. Dakikada iki yüz beş litreyi motorun bin altı yüz elli devrinde verebiliyorsunuz bu traktörde. En büyük özelliklerinden bir tanesi, yeni özelliklerinden bir tanesi. Bu size hem yakıt ekonomisi sağlıyor, e, hem de çalışan parçaların ömrünü uzatıyor. Arkada açılır bir ekipman kullanıyorsanız eğer, e, şunu yapma şansınız var. E, Spool valve'lerin, e, her diliminin isterseniz dakikada bir litreye kadar düşürebilirsiniz. Silindirlerin içerisinde gidecek olan yağın miktarını ve süresini ayarlayabiliyoruz. on saniye boyunca on litre yağ göndersin. Evet, on saniye boyunca on litre yağı biz gönderebiliyoruz ve, e, çiftçinin arkaya bakması gerek kalmıyor. Ekipman on saniye boyunca yağla besleniyor, açılıyor ve tamamen açılır hale geliyor. Diğer bir husus arka kaldırma hidroliği. Ee, arka kaldırma hidroliği kapasitesi on tona kadar çıkabiliyor. Yeni olan özellik şu. Toprak altı ve toprak üstü ekipmanlardaki hassasiyeti evet biz bir düğmeyle ayarlıyorken yeni bir düğmeyle de e, ve özellikle de toprak altı hassasiyeti arttırıp azaltma şansına sahibiz yeni e, traktörlerimizde. Bu yeni bir özellik.
Biz burada özet eğitimimizi e, gayet güzel öğreniyoruz açıkçası. Bu video ile beraber izleyenler de en azından bunu satın alacak kişiler de bir ön eğitim alıyor.
Evet.
Fakat yine de servislerle detaylı eğitimi aksatmayacaklar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hidrolik bölümleri de anlattık. Son olarak e, hani traktörün kalbi diye ilk anılan bölüm, yani motorunu e, biraz burada açmış olalım, bahsetmiş olalım. E, ki burada da Massey Ferguson'un yine e, sıra dışı sunduğu özellikler, devrim niteliğinde özellikler var. Bu traktörü yılın traktörü ünvanına kavuşturan özelliklerin başında geliyor bence.
Ee, evet, AGCO Power'ın yedi nokta dört litrelik motorunu kullanıyoruz. dört beş farklı yeni özellik var aslında motorla ilgili söyleyebileceğim. En büyük özelliklerden bir tanesi Stage beş kademeye sahip. Motor üreticisiyiz aynı zamanda. Bu en büyük özelliklerimizden bir tanesi. Kullandığımız motorun en büyük özelliklerinden bir tanesi yeni kaporta dizaynıyla beraber yeni soğutma paketi ve yeni havalandırma özelliği. Bu traktördeki en büyük özellik evet kaporta ve motor arasındaki mesafe yaklaşık yirmi dört santim açık. Kabin camının hemen önünde ve kaportanın hemen arkasında siyah bir kapama levhamız var. Bu traktörde yeni e, e, dizayn edilmiş olan bir hava e, emiş sistemi var. Biz havayı motorun hemen arka tarafından, kabinin önünden alıyoruz artık. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Ön ızgara e, ve ön soğutucu paketlerimiz de yeni dizayn edildi. Çünkü artık orada hava filtresi yok. Onun için çok geniş bir alan var. Motordaki en büyük özelliklerden bir tanesi de çok yüksek basınçlı bir yakıt sistemi kullanıyoruz. Bu ne sağlıyor bize? Bu yanmamış yakıt miktarını azaltıyor. Müşterilerimize ne sağlıyor? Çok yüksek basınçlarda evet yakıt ekonomisi sağlıyor. Evet, bu traktörün dört yüz altmış litrelik bir deposu var. kırk üç, kırk üç litrelik de AdBlue deposu var. Biz ortalama şöyle diyoruz. iki e, depo e, yakıta karşılık bir depo AdBlue harcar. En son yine ekleyeceğim bir noktada süvap ayarı. Yaklaşık altı altı buçuk saatlik bir işçilik süresi var bazı traktörler. Çünkü birçok parçasının sökülmesi gerekiyor. Bunun için de ciddi maliyet. Bu traktörde süvap ayarı ihtiyacı yok. Bu da maliyetleri düşürmüş oluyor aynı zamanda. Yani müşterimizin cebinden bu para çıkmıyor.
Motorun mevcut özelliğinde bin ila bin beş yüz devir arasında yüksek bir torku bir e, düzlemde sağladığını hani e, bilgilerini incelerken gördüm. Daha detayını sizden öğrenelim. Nasıl bir motor teknolojisi bu yüksek torku e, daha düzgün bir şekilde sağlayabiliyor?
Motorun bin devirlerinden bin beş yüz devre kadar sağladığı tork backup'ı motorun dizaynından kaynaklanıyor. Torku tutan bir motorumuz var ve bunu bin devirlerden itibaren hem başlıyor, aynı zamanda tam tersini de yapabiliyor. Yani siz o torku bin beş yüz devirden aşağı doğru düştüğünde de almaya devam edebiliyorsunuz. Ekleyeceğimiz bir şey daha var, E P M. Electronic Power Management dediğimiz elektronik motor güç yönetim sistemi. Yaklaşık yirmi beygir gücünde bir arttırılmış güç verebiliyor traktör. Arttırılmış gücü her zaman devreye sokmuyoruz. Çünkü yakıt ekonomisi bizim için çok önemli. Arttırılmış güç dediğiniz zaman evet ekstra yakıt demek bu aslında baktığınızda. Bu traktörde artmış, arttırılmış gücün devreye girebilmesi için bazı şartları sağlıyor olmanız lazım. Peki bunlar ne? Ee, hidrolik kullanımı, yani spool valve kullanımı. Traktörle beraber arkada kullandığınız ekipmanın beraberinde spool valve, yani hidrolik bir ekipman kullanıyorsanız evet bu arttırılmış gücü verebiliyoruz. Bununla beraber bin kuyruk mili devre. Evet, bin kuyruk mili devri, devriyle çalışan bir ekipman kullanabiliyor, kullanıyorsanız eğer evet bu arttırılmış gücü veriyoruz. E yolda giderken ben bunu kullanmayacak mıyım? Boş gidecekseniz yolda evet bunu kullanmayacaksınız. Biz daha ekonomik olmasını istiyoruz traktörden ve sizin memnun olmanızı istiyoruz aynı zamanda. Onun için on sekiz kilometrenin üstündeki hızlarda transport pozisyonu, taşıma pozisyonunda eğer e, traktörün üzerine yük binmişse evet arttırılmış güç devreye giriyor.
Peki maksimum torkumuz nedir bu traktörde?
dokuz yüz elli Newton metrelik bir torkumuz var.
Buna bin beş yüz devirde mi ulaşıyoruz?
Buna bin beş yüz devir dolaşıyoruz. Şunu da tavsiye etmiyoruz. Bizler traktörün üstündeki her veriyi, her bilgiyi özel kullandığımız bir arıza teşhis aletiyle, tablet ile alabiliyoruz. Ve müşterilerimizin traktörleri nasıl kullandığını görebiliyoruz. Müşteri eğer yanlış bir şey yapıyorsa ona iletiyoruz. Diyoruz ki sen bin kuyruk mili ile kullanacağın ekipmanı beş yüz kırk kuyruk mili ile kullanmışsın. Lütfen bunu yapma. Çünkü gelecekte bu traktöre zarar verirsin, ekipmana zarar verirsin. Eğer bu traktörden hakikaten verim almak istiyorlarsa, bu traktör verdiğim paranı, parayı hak ediyor diyorlarsa bu dediklerimizi unutmamaları gerekiyor.
Harika Can Bey, ağzınıza sağlık. Ben e, kısa bir eğitim aldığımı e, hissettim. E, sizce yeterli bir eğitim aldım mı burada? Tamamladım mı eğitimi?
Yani e, birçok e, markaya gidiyorsunuz, sunum yapıyorsunuz, birçok bilgi alıyorsunuz. Sonuçta aslında donanımlısınız ve günden güne üstüne bir şey ekliyorsunuz. Bizler de eğitimci olarak her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Biz bilgiyi paylaşıyoruz. Sizler de bilgiyi paylaşıyorsunuz aynı zamanda. Tüm ekibimize aynı şeyi söylüyoruz. Lütfen bilgiyi paylaşın. E, Massey Ferguson olarak da biz her zaman e, güvenilir ürünler üretmeye devam edeceğiz. Teknik destekle, teknik eğitimle, satışla, parçayla, e, tesisimizle Massey Ferguson e, markası olarak müşterimizin ve çiftçilerimizin yanındayız.
Harika, çok teşekkür ediyorum. Bu bilgi paylaşımını şu anda gayet güzel bir şekilde ben şahsen aldım. Umarım bunu izleyiciler de bu video sayesinde e, bu bilgiyi almaya ve başkalarıyla da paylaşmaya devam ederler. Çok teşekkür ediyorum Can Bey.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sağ olun.